Nedir bu içindeki stresin, sıkıntın? Yılbaşında kapınızın önünde kocaman zebellahi bir kardan adam yapıp da kardan adamın önüne böyle iri kol gibi bir süpürge sapı koymadım ki.
Bunlara böyle biraz rahatsızlık verelim.
Dizlerinin üstüne çökertir, sonsuza kadar orada kalmana sebep olur. Sen, ben, hiç kimse hayat kadar güçlü darbe vuramayız. Ama önemli olan ne kadar güçlü vurabildiğin değil. Önemli olan o darbeyi yedikten sonra ileri doğru gitmeye devam edip edemediğindir. Kaç darbe alıp hayatta yoluna devam edebiliyorsun? İşte kazanmak böyle bir şey. Şimdi eğer ne hak ettiğini biliyorsan gidip hak ettiğin şeyi al. Ama o darbeleri almaya hazır olmalısın. Ve birilerini suçlayıp istediğim yere gelemedim, sebebi oydu ya da buydu ya da herhangi biriydim diyemezsin. Bunu korkaklar yapar ve bu sen değilsin. Sen bundan iyisin. Ne olursa olsun seni hep seveceğim.
Çok güzel bir tane böyle barbe diyorlar. Bıyıklı mıyıklı sakallı bir balık yakaladım.
Hazır soru bas. Da patla. Patla Davis düş. Öldü vur. Öldü vur. Öldü vur. Malisini at. Tamam, ben sana on aldım.
Bunlara böyle biraz rahatsızlık verelim.
Yürek yakan yeni görüntüler ortaya çıktı bugün. Çocuklarını sıra dayağına çeken o zorba zavallı yavrulara psikolojik işkence de uygulamış. O görüntüler.
Anneni mi çok seviyorsun babanı yani kimi seviyorsun? Yok yok ben hiç öyle içindekini söyle oğlum.
Dayakla tehdit etti, korkudan titreyen, ağlayan çocuklarına zorla bela okuttu.
Allah belanı versin.
Karısı evi terk eden bu zorba hırsını çocuklarından çıkardı. O masum yavruları sıra dayağına çekti. Görüntüler Türkiye'yi ayağa kaldırdı. İşte o utanç anları.
Bugün o vicdansızın yeni görüntüleri ortaya çıktı.
Sizin babanız kim? İsmini söyleyin.
Baba.
İşte dayak, işkence korkusuyla sesi titreyen, ağlayan çocukların yürek yakan hali.
Baba.
Psikopat baba kendine sarılmaları için çocukları böyle zorluyor.
Baba. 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 Baba.
Sind die Freunde mir gewogen, die weiße Fee spannt ihren Bogen, schießt meiner Sorge ins Gesicht und aus den beiden Hälften bricht
der Vater aller Spiegel.
Er winkt mir und ich beug mich vor, er flüstert leise in mein Ohr. Du bist das schönste Kind von allen. Ich halte dich wie mein eigen Blut. Du bist das schönste Kind von allen. In mir ist auch das Böse gut.
Eziksin, yıkıksın, bitiksin. Gerçekten bitiksin. Çok zavallısın.
Ich geschwängert und trächtig quält mich durch die Nacht.
Der Vater aller Spiegel.
Er winkt mir und ich beug mich vor. Er flüstert leise in mein Ohr. Du bist das schönste Kind von allen. Ich halte dich wie mein
Al amına koyayım. Böyle biraz rahatsızlık verelim.
Blut. Du bist das schönste Kind von allen. In mir ist auch das Böse gut.
Bu adam çok içeride kalıyor yetmiş beşine güvenip.
Çok zayıf kanka ya.
Zayıf.
Kanka elim kalkar <laughs> Kalkmıyor işte, öyle bir sıkıntı var. Torlu önü.
Geleceğim desteğe. Gel, bırakma oyunu.
Magesine uzasanıza bak. Magesine yanaşın. Magesi var.
Und wie ich mich der Wehen wehre, auf dem Kindbett noch gehurt. Sieh dabei zu, wie ich gebäre und fress die eigene Nachgeburt.
Du bist das schönste Kind von allen. Ich halte dich wie mein eigen Blut. Du bist das schönste Kind von allen. In mir ist auch das Böse gut. Du bist das schönste Kind von allen. Ich halte dich wie mein eigen Blut. Du bist das schönste Kind von allen. In mir ist auch das Böse gut.
Gel gel acımayacak. Ha geldi. İşte <laughs> amına koyduğum vurdum onu. Spiker spiker. Başı yarıldı ibnenin. Bu sefer sakatlandı pezevenk. Şok oldu kaldı. Seni amına koy. Arkasındaki Joe'yu fark etmeden Joe sikini çıkardı. Bir anda üstüne atladı. Götüne bir çatal sokmuşlar. Götünde çatalla koşuyor. Ama Allah hayra çevirsin. Bakalım bakalım.
Ich fühl mich wohl in meiner Haut. Ich bin mir selbst so nah. Ich mach mir gerne auf.
Büyük balık küçük balığı yer.
Bir tane böyle barbe diyorlar. Bıyıklı mıyıklı sakallı bir balık yakaladım. Çok güzel baba bir balık.
İki, bir, gir patla.
O sincap var ya, o ağaçlardan fındığı çalıp kaçan o amına kodumun boz tilkisi var ya, kırk beş kiloluk.
Ganz auf meine Wenigkeit. Nicht jetzt, nicht hier, nur ich. Kein Wir, nur ich. Allein, mehr muss nicht sein. Jeder hier kann keinen leiden. Lass uns besser Fremde bleiben. Ich kann und will mit euch nicht länger. Ich bin und bleib ein Einzelgänger. Nicht mit mir, nein, mit mir nicht. Einzelgänger, nicht mit mir, nein.
Aha kim geldi? Bak bak geleni gördünüz mü arkadaşlar?
Bunlara böyle biraz rahatsızlık verelim.
Gel canım gel. Gel gel canım acımayacak.
Ich fahr so gern aus meiner Haut und bin dann für mich da.
Mach mir lieber mal was vor. Ich schieß mir schön ein Eigentor. Ich komm
Sakin olun. Sakin. Sayın arkadaşlar, sakin olun. Kur'an çarpsın gözlerimiz ağrıdı. Bak böyle bir chat yapamayız.
Mein bester Feind. Nicht jetzt, nicht hier, nur ich. Kein Wir, nur ich. Allein, mehr muss nicht sein. Jeder hier kann geil
Vatan, acelen nedir? Nedir bu içindeki stresin, sıkıntın?
bleiben. Ich kann und will mit euch nicht länger. Ich bin und bleib ein Einzelgänger. Einzelgänger. Solo. Ja. Einzelgänger. Allein. Nicht jetzt, nicht hier, nur ich. Kein Wir, nur ich. Allein, mehr muss nicht sein. Jeder hier kann keinen bleiben. Lass uns besser Fremde bleiben. Ich kann und will mit euch nicht länger. Ich bin und bleib ein Einzelgänger. Nicht mit mir, nein, mit mir nicht. Einzelgänger, nicht mit mir, nein, mit mir nicht. Nicht mit mir, nein, mit mir nicht. Einzelgänger, nicht mit mir, nein, mit mir nicht. Einzelgänger.
Arkadaşlar şunu bir dinleyelim isterseniz. Size şunu dinletmek isterim arkadaşlar. Gerçekten yani birazcık da sesini açarsanız bilgisayarları dinleyelim. Vatan ne yapıyorsun sen? Niye öyle flütler atıyorsun buradan?
Atıldı kim aşağı
Hot pass, mana bak amına. Sonra korkak oyun oynamayacağım, agresif oyun oynayacağım.
Aşkın taban yok, sevmeseydim keşke. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah.
Sen beri bak.
Bir şerif geldi ortada koydu, kıydı, vah vah vah.
Sen sen. Sen lan he sen.
Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah. İş gelip geldi ortada koydu, aşkıma kıydı, vah vah vah.
Vatan acelen nedir? Nedir bu içindeki stresin, sıkıntın?
Herkes benimle üstüme geliyor. Bundan sonra korkak oyun oynamayacağım. Hot pass, mana bak am.
Bunlara böyle biraz rahatsızlık verelim.
Ya ne yapıyorsan yap.
Aldım.
Önce demiştim ya. Herkes benimle üstüme geliyor.
üç, iki, bir süperi düş. Tüp patlı seksenleri.
Deli dolu bomba gibi kızlar burada. Canavar hepsi can ciğer kuzu sarma. Onlara uzaktan bakmak yetmez bana. Kafayı üşütürüm dokunmadıkça. Deli dolu bomba gibi kızlar burada. Ey anam hepsi can ciğer kuzu sarma. Onlara uzaktan bakmak yetmez bana. Deli deli olurum dokunmadıkça. Bomba! Kızlar burada, acayip parti, gel de durma. Aa, etekler çok kısa, ne fıstıklar var, gel de bakma. Darbukalar, ziller, çılgın sesler, kıvılır yerler. Kaliteli poplar, çılgın danslar, ateşli kızlar. Bombastik, biz bittik. Vücutlar esnek sanki bir lastik. Şakası yok bu işin, gör bak eriyorum. Artık tutmayın beni, bum bum geliyorum.
Önce demiştin ya. Herkes benimle üstüme geliyor. Ondan sonra korkak oyun oynamayacağım, agresif oyun oynayacağım.
Dayanamam, yandım bittim. Şekerim benim, sizi kutlarım yerim.
Yan yaklaşacaksın. Aşkım dün gece seni rüyamda gördüm.
Dayanamam, yandım bittim.
Kaldırma oka.
Hazır Sverzi. D B'de. Manis'ini at. Vur. İhsan kessin onu.
Deli dolu bomba gibi kızlar burada. Canavar hepsi can ciğer kuzu sarma. Onlara uzaktan bakmak yetmez bana. Deli deli olurum dokunmadıkça. Şakası yok bu işin, gör bak eriyorum. Artık tutmayın beni, bum bum geliyorum. Oh, şekerim benim.
Ahmet Tüverzi hazır Paris'te yedi.
Dal.
Malisli vur Tüverzi.
Çok Güzel
Ha yat aşağı bas. Ölme lan.
Şekerim benim, sizi kutlarım yerim. Af af yarim yarim, dayanamam yandım gittim.
Patla kanka onu.
Burak Spike var.
Dön. Ramloç hazır. Şimdi. D B Manisat. Tamam.
Gelmedi. Tamam. Sabattım kanka. Torbas. Arkada Erzurum var gör. D B'li asaslar. Kafa attı vurma aldım. Manis'ini de at. Aldım ben kür.
Dodo des mesafesindeyim.
Dodo'yu el aldım ben. Bırak bana. Bir full yedim ben. Fake attım ben birini.
Aldım C C'ye. Ona da.
Hemen kanka Erzurum T L'şiyim. Bir D B'li. Moves aldım on.
Öldü öldü.
Moves'i kafa saplı. Hemen buff'larını gördün mü?
Aldım şimdi.
Gördün. Süper at. on kaldırdım.
Şimdi seni de aldım.
Pot pot pot. Anan çok güzel on. Buff'larını vur. Malis at. Moves kür.
Atladım C P'yi.
Alamam artık, alamam. Ters yap.
Aldım on kasını. Aldım on kasını.
Yanındayım.
Öldü Buffer öldü.
Tamam. Tamam çok güzel. Torbas. Naxi var.
Bir daha aldım.
Moves'in içinde vur. Vur. Aldım on k. Kestin hemen birliğe koş. seksen dur atla vur D B Malis.
Tepe öldü. seksen dört atla.
D B Malis vur. Malis düştü. Çok güzelsin. Devam et kanka. Presini gör. Tek. Öldü.
Du hast viel geweint, im Geist getrennt, im Herz vereint. Wir sind schon sehr lang zusammen, dein Atem kalt, das Herz in Flammen. Du, ich, wir, ihr. Mein Herz in Flammen will dich lieben und verdammen. Dein Atem kalt, so jung und doch so alt. Ich, ich will dich nie verlassen. Man kann dich lieben und will dich hassen. Überheblich, überlegen, übernehmen, übergeben, überraschen, überfallen.
Süper düş. Tüh bas. Düş düş. Tüh bas.
Deutschland, Deutschland, überraschen.
Aristli.